Diyor ki e, Cübbeli son konuşmasında, bu çok önemli. Peygamber Efendimiz'den şu ana kadar geçen süre kesindir. Fakat diyor e, değişik rivayette değişik bilgiler var. Farklı bilgiler arasında işte bu açıklıyor. Adem Aleyhisselam itibaren, itibaren bir hesap yok diyor. Yani Peygamber Efendimizin belirttiği bu hadiste e, hani yedi bin yıldır diyor ya ümmetin ömrü.
Evet.
Bu yedi bin yılın ne kadarında Peygamberimizin vakti var? Ne kadarında e, zaman değişiktir, nedir, ne değildir, böyle bir bilgi yok diyor. Şimdi bir oku bakalım, bir öyle bir anlam çıkıyor mu?
İnşallah.
Yani bu kaçıncı okuyuşumuz bilmiyorum ama Cübbeli herhalde bu sefer anlayacak inşallah.
İnşallah. Ee, İbn Asakir diyor ki Ebu Said Ahmet bin Muhammed Bağdadi aradaki ravi silsilesiyle rivayet etti. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan o dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kim bir din kardeşinin Allah yolunda bir ihtiyacını görürse Allah Teala onun için gündüzlerini oruçla, gecelerini de ibadetle geçirmişçesine şu dünyanın yedi bin yıllık ömrü müddetince sevap yazar.
Dünyanın ömrü yedi bin yılmış. Ha.
İnşallah.
Bunu önce reddediyordu.
Evet.
Böyle bir şey yoktu, hatta yemin de etmişti.
Evet.
Nihayet bunu bir kabul etti. Bak bu çok önemli.
Evet inşallah.
Şimdi de e, Peygamberimizden itibaren olan vakti e, ve diğer e, yani yedi bin yıl içerisinde Peygamberimizin vaktinin ne olduğunun belli olmadığını söylüyor.
Evet.
Yani bu belli değil diyor. Devam et bakalım, öyle mi?
İnşallah. İbni Adi diyor ki Ebu İshak İbrahim bin Abdullah Nebti aradaki ravi silsilesiyle Enes Malik'ten tahric etti. O dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dünyanın ömrü ahiret günlerinden yedi gündür. Allah Teala buyurdu ki senin Rabbinin yanında bir gün sizin saydığınız bin yıl gibidir. İbni Ebu
Yani bu rivayete göre yedi gün olduğuna göre, günlerde biner yıldan olduğuna göre yedi bin yıl oluyor değil mi?
Olduğuna göre yedi bin.
yedi bin yıl. Evet inşallah.
Ha, evet, evet.
İbni Ebi Dünya Zemmil Emel'inde diyor ki Ali bin Said Hamza bin Hişam'dan, o da Said bin Cübeyr'den rivayet ettiler. Dünya ahiret haftalarından bir haftadır. İbni Ebi Hatem tefsirinde İbni Abbas'tan rivayet etti ki
Bir hafta yani yedi gün.
Yedi gün.
Evet.
evet.
Biner yıldan olduğunu söylüyor hadis-i şerif.
Biner yıl. Evet.
Hı hı.
Biner yıl.
yedi bin yıl.
Yedi bin.
Yedi bin yıl.
Evet, evet.
Evet. Dünya ahiret haftalarından bir hafta olup yedi bin senedir ve bunun altı bini geçmiştir.
Ha, şimdi burada bir duralım.
Evet.
Hani belli değildi?
Evet.
altı bini geçmiştir diyor Peygamberimiz.
Altı bini geçmiştir diyor.
Evet.
Evet.
Bakın Cübbeli burada yalan söylüyor.
Evet.
Milletin içine gözüne baka baka yalan söylüyor. Bu hadisten dolayı bir hesap çıkarılması yanlış diyor.
Evet.
Bunlar hep hesap zaten, Peygamber Efendimiz bunu açıkça söylüyor. Hesap olarak anlatıyor zaten.
Evet.
İnşallah.
Nasıl hesap çıkmıyormuş?
Evet.
Hani belli değildi?
Evet.
İnşallah.
Bakın altı bin yıl geçti diyor.
Evet.
Ben diyor son binindeyim. Değil mi?
Evet.
Ha, şimdi oku bakayım.
Evet inşallah.
Aynı hadisin devam edeyim.
E, devam et sen, evet.
İbn Abbas'tan sahih olarak nakledilen şöyle bir
Sahih. Sahih olarak bak. Sahih hadis. Evet.
şöyle bir rivayet vardır. O dedi ki, dünya yedi gündür, her bir gün bin yıl gibidir.
Yani yedi bin yıl oluyor.
Yedi bin yıl oluyor.
Evet. yedi çarpı bin yedi bin.
Yedi bin.
Evet.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onun sonunda gönderildi.
Son bininde gönderildi.
Evet.
Hı hı. Hani belli değildi?
Evet.
Bak Cübbeli o kadar Müslümanın gözünün içine baka baka yalan söylüyor.
Evet.
Ne kadar ayıp ve ne kadar günah.
Evet inşallah.
Değil mi?
Evet inşallah.
Müslümanlara doğruyu söylemesi lazım.
Evet.
Yani elinde sonunda bunun ortaya çıkacağı belli. Bir de ne kadar cahil olduğunu göstertiyor. Yani bu kadar açık sarih bir ifadeyi fark edememesi inanılır gibi değil. Önce bu dünyanın ömrüyle ilgili hadis yok dedi. E, açık biliyorsunuz.
Evet.
Okumuştuk. Ee, Habertürk'te değil mi?
Evet. Evet.
E, yedi bin yıldır ama ehl-i sünnet alimleri söyler fakat ayet ve hadis yoktur dedi.
Dedi. Evet.
Şimdi çıktı, evet hadis var dedi.
Evet.
Bu sefer yine bir yol bulmaya çalışıyor. Bu sefer de Peygamber Efendimiz'den itibaren e, bir bilgi yok diyor.
Evet.
Yani vakit belli değil diyor. Halbuki Peygamberimiz bunu özellikle belirtiyor. Bakın ben son bin, bininde geldim diyor.
Evet.
Altı bin geçti, ben son binindeyim diyor.
Geçti son.
Buyur devam et.
Teberani Kebir'inde diyor ki Ahmet bin Nadir el-Askeri ve Cafer bin Muhammed el-Feryabi nakletmişler ki ravi silsilesiyle Dakkak bin Zeyd-i Cüheni'den rivayet ettiler. O dedi ki ben gördüğüm bir rüyayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlattım. Bu rüyada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yedi basamaklı bir minberin en üst basamağındaydı. O buyurdu ki yedi basamaklı gördüğün minber şu dünyanın ömrü olan yedi bin senedir. Ben de onun son bininde olacağım.
Bakın peygamber defalarca cübbeliyi yalanlıyor. Görüyor musun? Bak son binindeyim ben diyor.
Evet.
Son bininde.
Evet.
Yani belli değili uzun uzun anlatmış.
Hı hı.
Belli değil diyor peygamberimizin olduğu dönem diyor. yedi bin yıl ama diyor. yedi bin yıl içinde peygamberin hayatı nerede belli değil diyor.
Son bininde.
E bak çok açık söylüyor.
Evet.
Son bininde diyor.
Evet. Çok açık söylüyor.
Bunu bilmeyen bir insan nasıl alimim diyor. Hani alimdin sen? <laughs> Hani gelin ilmi benden öğrenin diyordun. <laughs> Değil mi?
İnşallah.
Tabii ayın çatlatmaktan olmuyor bu.
Evet.
Doğrusunu söyleyecek. <laughs> Buyur.
Evet. İnşallah. İbni Abdülhamid tefsirinde diyor ki Muhammed bin Fadıl Hammad bin Zeyd'den, o da Yahya bin Atik'ten, o da Muhammed bin Sirin'den, o da Müslüman olmuş kitap ehli birisinden rivayet ettiler ki Allah gökleri ve yerleri altı günde yaratmıştır. Rabbimin yanında bir gün sizin dünya hayatında saydığınız bin yıl gibidir. Ve dünyanın eceli altı gündür. Yedinci günde kıyamet kopacaktır. Altı gün gitmiştir ve siz yedinci gündesiniz.
E bu çok açık hesap değil mi yine?
Evet.
Bak diyor ki ne diyor?
Ee, bu hadisten dolayı bir hesap çıkarılması yanlış diyor. Nasıl oluyor bu? Peygamber burada hesap belirtiyor zaten.
Evet.
Rakam veriyor. Rakam ne demektir? Hesap demektir.
Hesap demek.
Ve altı binini geçmiş diyor. Ben son
Son bininde
Son
binindeyim diyor.
geldim diyor.
bindeyim diyor.
<laughs> Devam et.
Evet. Ahmet İbni Hanbel ilerinde nakletti.
Bak Hanbeli mezhebinin kurucusu, mezhep imamı, mutlak müçtehit, İmam Hanbel belirtiyor.
Evet.
Cübbeli'den kat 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 ilme sahip bir insan. Evet.
İsmail bin Abdülkerim Abdüssamet'ten, o da Vehb'ten rivayet etti. Dünyadan beş bin altı yüz yıl geçmiştir.
Bak son bine de açıklık getiriyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. beş bin altı yüz yıl geçmiştir.
Evet.
yedi binden çıkart bin dört yüz.
bin dört yüz. Evet.
Niye hesap yapılamıyormuş?
Evet, inşallah.
Hesap yapalım diye Peygamber bunu söylüyor. Bize, ben, bu ne amaçla söylenir?
Evet.
Doğru, evet, hesap yapılması amacıyla.
Hayır, ne amaçla söylenir? Yani yedi bin yıl, mesela çok detay vererek söylüyor değil mi?
Tabii.
Ben son bin yılındayım diyor.
Hı hı.
beş bin altı yüz yıl geçmiştir diyor.
Evet.
Bu tabii ki hesap yapılsın diye söylüyor. O zaman ümmetin ömrü en fazla Hicri bin beş yüze kadar.
Evet.
bin altı yüze varmadan kıyamete kopması gerekiyor.
İnşallah. Evet.